Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, böyle yüreğiniz bir kabarmış. Yani böyle bir sıkıntı olmuş ama inşallah üst tarafı ferah, o yürek kabarıklığınız geçecek ama üstünüzde de inanılmaz böyle konuşuluyorsunuz, nazar var. Kendinizi bol bol okuyun sevgili dostlarım. Ee, evet sevgili arkadaşlarım, şöyle şunu göstermek istiyorum. Sanki böyle hayatınızda bir şeyler üst üste gelmiş. Sanki böyle parayla ilgili bir beklentiniz olmamış ya da böyle maddiyatla ilgili bir tıkanıklık olmuş gibi ama burada iki kişi baş başa verip bir sorunu çözeceksiniz. Yani elinize geçecek, belki bir maddiyatı konuşuyorsunuz, bilemiyorum ama bir rahatlama olacak. Yani sıkışık bir dönemi ferah bir döneme doğru geçireceksiniz. İnşallah güzel şeyler olacak. Rahatlayacaksınız maddi açıdan. Evet, e, burada böyle şöyle söyleyeyim, bir kalabalıktan, bir sıkıntıdan çıkmışsınız. Ee, yani sanki böyle hanede bir kalabalık varmış ama sanki böyle artık kendi ailende, kendi yuvanla, kendi eşinle, kendi çocuğuna ya da kendi annenle, babanla böyle o kalabalık bitiyor, böyle bir rahatlık oluyor. Yani böyle e, her şeyi yerli yerine koyabiliyorsunuz. Evet, e, burada bir kişiyle bir araya geleceksiniz, bir görüşme olacak, bir telefon alacaksınız belki. Bu insanla bir görüşme yapacaksınız. Belki bu sizin düşündüğünüz insandır ya da e, bir konuyu halletmek için uzun süredir e, görüşme talep edip ama görüşemediğim bir konuda olabilir sevgili dostlarım. Burada bir bayrak var sevgili dostlarım. Bayrak sizin böyle adli, mahkemelik ya da böyle yurt içi, yurt dışı bir sorunuz varsa sanki böyle bir sorunuz çözülecek. Yani buradaki bayrak ferahlıktır, rahatlıktır. Burada uzun süredir sanki böyle yan döndüğünüz, küs olduğunuz birisiyle sanki böyle bir e, barışma. Yani bir araya gelecek, bir görüşme olacak, bir barışma olacak. Yani dönmüşsün, dönmüşsünüz daha önce ama şimdi ona karşı e, yüzünüzü döneceksiniz. Yani burada belki de bir yanlış anlaşılma düzeltilecek diyebilirim sevgili dostlarım. Yani belki e, o yanlış bir şey söyledi, siz yanlış bir şey söylediniz ama bunun böyle olmadığını, içinizden geçenin bu olmadığını ya da o yani böyle bir şey söylemek istemediğini ama söylediğinin yanlış anlaşıldığını ifade edebilir size.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, yani bir miras, bir mal, bir para, sanki bölünmesi gereken e, bir şey bölünecek gibi. Yani sanki uzun süredir uzamış bir şey bölünememiş, anlaşılamamış. Sanki hani burada bir tokalaşma oluyor. Hani bölünecek, yani böyle e, daha önce belki tartışmalara sebep olan bir anlaşma olacak. Yani bir bölünmenin anlaşması olacak. Yani uzun süredir ters giden bir şey. Belki ortaklıktır bu, bilemiyorum. Belki bir mirastır ama bir e, bu bölünmeyi e, sorunsuz bir şekilde, daha önce sorun olmuş ama şimdi sorunsuz bir şekilde halledeceksiniz. Burada bir kişiye karşı böyle bir sevgi, aşk besleyen birisi varsa duygusal açıdan kalbi o kadar temiz, o kadar ferah ki yani e, belki uzaksınız şu anda, bilemiyorum ama kalbiniz o kadar güzel, o kadar temiz ki ayna gibi, yani böyle tertemiz duruyor. Bu düşündüğünüz kişiyle aranızda bir kırgınlık varsa, herhangi bir sorun varsa sanki bir araya geleceksiniz, bir görüşme, bir konuşma olacak diyebilirim. Bir de burada dili biraz uzun olan, can, can yakan, konuştuğuyla can yakan birisi var gibi. Yani burada biraz dili uzun, hani ondan uzak durmaya çalışıyorsunuz. Sanki böyle bir çıkar çatışması yapmış sizinle, bir menfaat çatışması yapmış ya da aynı hanenin içinde böyle var ama yok, dili acıtıyor artık. Belki ondan kurtulmak istiyorsunuz, bilemiyorum ama dili acıtan birisi var, nankör birisi var diyebilirim. Ee, yani ee, uzun süredir sanki böyle bir işle ilgili ya da bir terfiyle ilgili ya da böyle bir yurt dışı işine gitmekle ilgili diyebilirim. Yani bunun önü açık. İş mi, terfi mi, işte yurt içi, yurt dışı işleriniz mi ya da yeni açacağınız bir yer mi ya da yeni bir işe mi atılmak istiyorsunuz bilemiyorum ama burada önünüz, yolunuz aydınlık ve açık. Yani bir iş haberi de bekliyorsanız açık, yeni bir iş kuracaksanız açık. Yani böyle bununla ilgili şanslı bir döneme girmişsiniz diyebilirim. Evet, e, burada çok göze geliyorsunuz. Daha önce de çıktı. Böyle çok paylaşım yapmamaya çalışın. Yani içinizde e, düşündüğünüz, tasarladığınız bir şey yapmak istiyorsanız, ev almak istiyorsun, araba almak istiyorsun ya da bilmiyorum hani bir şey yapmak istiyorsun ama sen göze geliyorsun. Bunu birilerine anlatırsan ters gidiyor. Belki eşinle, sevgilinle olan ilişkini birine anlatıyorsun ya da anlatmak istiyorsun ama anlatırsan e, belki hiç kavga etmediğin bir e, sevdiğinle, eşinle kavgaya sebep olur. Ya da almak istediğin bir şey varsa bunu e, ya her şey tamamdı niye ters döndü? İşte göze geliyorsunuz, anladınız mı? Böyle olmadan kimseye bir şey anlatmayın sevgili arkadaşım. Evet.
Evet sevgili dostlarım. Burada sizi çok uzaktan da olsa fesatlık yapan, kıskançlık yapan birisi var. Yani bu senin sanki ya aileye girecek olan yeni birisi bu, çünkü biraz kenarda duruyor. Ya da aile, ailenin içindesiniz ama uzak yerlerde oturuyorsunuz gibi inanılmaz kıskanıyor, inanılmaz fesatlık yapıyor. Bu insanı zaten belki biliyorsunuz. Yani buna karşı böyle gardınızı alın, dikkatli olun, ağzınızdan laf kaçırmayın. Bunu gidip başkalarına anlatabilir. Sen onu dostpare görebilirsin ama bu anlatılmayacak şeyleri de gidip insanlara bakın ben iyiyim, e, o kötü gibi anlatabilir sevgili dostlarım. Onun için konuştuklarınıza dikkat edin. Sırrınızı kimseye vermeyin. Evet sevgili dostlarım, burada böyle elin kolunu böyle nereye koyacağını şaşırmışsın. Yani böyle bir koşuşturma içindesin. Artık bir taşınmam var, bir tatilim var, bir yere mi gideceğim? Yani böyle e, el kol böyle çok orada orada diyebilirim. Bir toparlanma var gibi sanki, bir koşuşturma var. Evet, burada da bir merdiven var. Yukarıya doğru böyle basamak basamak basamak, sanki böyle ya işinizde ya maddiyatınızda basamak basamak, belki borcunuzu harcınızı toparlıyorsunuz. Belki yeni bir e, iş kuracaksın ama basamak basamak maddi anlamda rahatlama olacak. Yani arkada böyle biraz sorun görüyorum. Demek ki sen e, uzun bir süredir maddiyatla ilgili e, uğraşıyorsun, çabalıyorsun diyebilirim. Bunda ferahlamaya geçeceksin. Evet dostlarım, burada karşılıklı duran iki kalp var. Yani sanki ama arada da böyle bir yol var. Sanki böyle ayrı yerlerdesiniz. Bir araya gelemiyorsunuz gibi. Ama iki kalp, birbirini seven iki kalp ya da hayatında hiç kimse yoksa ortadaki yol temiz. Demek ki senin karşına çıkacak olan birisi var. Özel hayatına girecek olan birisi var. Aşk, aşk, sevgi adına böyle güzel olaylar olacak diyebilirim. Burada da bir paranız var. Para girişi var ama bu para çok küçük bir para değil. Çok da büyük bir para değil. Ama bu paranın hanene girdiğinde rahatlayacaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.